Ya önemli bir konuyu konuşuyoruz. Önce şunu söyleyeyim. Burada hani birçok arkadaşla uzun bir aradan sonra yeniden buluştuğum için böyle yoğun duygularım olduğunu ifade etmek isterim. Özel bir gün oldu. O yüzden organize eden arkadaşlara hem günün anlam ve önemi hem de böyle bir organizasyon yaptıkları için emeklerine, yüreklerine sağlık. Ee, bence biz hani e, Kürt demokratik siyasetinde ve Kürt Özgürlük Hareketi'nde, Kürt kadın mücadelesinde birlikte çalışan arkadaşlar olarak çok şanslıyız. Çünkü şuradan söyleyeyim, bütün ideolojik tartışmalara baktığınızda sistemi tarif ederken genelde emek sermaye çelişkisi farklı tanımlamalarla açıklanır. Ama Kürt hareketi sistemi tarif ederken temel çelişki olarak cins çelişkisini koyar. Bunun için dönüp şeye bakmamız gerekiyor. Kök eşitsizlik nerede? İlk eşitsizlik nerede kuruldu? İlk gasp nerede gerçekleşti? Buradan baktığımızda kadın ve erkek ilişkisinde hepimizin bildiği Neolitik dönemde bugün aslında e, kurmayı da hedeflediğimiz toplumların, halkların e, ve erkek ve kadının eşit olabileceği iş bölümünde, hayatta, politikada, siyasette, yaşamın her yerinde eşit olabileceği bir düzlemi tarif ediyoruz.
Ülkede olduğu gibi femicide dediğimiz kadın katliamlarına mağdur olmaları e, gerçekten çok ciddi bir problem olarak karşımızda kalıyor. E, şimdi o kadar uzakta da değil. Biz e, evlerde ve ne yazık ki e, söylemek durumundayız ki kendi platformlarımızda bile bu şiddetin çeşitli biçimleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü televizyonlardan, filmlerden, e, söylemlerden uygulanması gereken e, önleyici politikaların uygulanmamasından dolayı biliyorsunuz e, Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi ve altı bin iki yüz seksen dört yani kadına yönelik e, şiddetle mücadele konusundaki yasadan e, İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı. Yasayı da çeşitli biçimlerde esnetmeye e, çalışıyor. Dediğim gibi çok uzakta değil.